Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Xiaomi Redmi Note 11'e format atmayı göstereceğim. Videomu izlemeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Ayrıca açıklama kısmını mutlaka okuyun. Açıklama kısmını okumadan format atmayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, telefonumuzun ekran kilidini unuttuk ve format atmak istiyoruz veya virüsler var, format atmak istiyoruz. Telefonumuz açık konumdayken ses yükseltme ve açma kapama tuşuna birlikte basılı tutuyoruz arkadaşlar. Redmi yazısı geldikten sonra açma kapamadan elimizi çekip ses yükseltme tuşuna basılı tutmaya devam ediyoruz. Format menüsü geldiğinde elimizi ses yükseltme tuşundan çekebiliriz. Şimdi arkadaşlar, burada ses kısma tuşu ile Wipe Data'ya gelip açma kapama tuşuna basıyoruz. Ses kısma tuşu ile Wipe All Data üzerine gelip açma kapama tuşuna basıyoruz. Ses kısma tuşu ile Confirm'e gelip açma kapama tuşuna basıyoruz. Back to Main üzerinde açma kapama tuşuna, Reboot üzerinde açma kapama tuşuna, Reboot System üzerinde açma kapama tuşuna basıyoruz. Format atma işlemi başlıyor arkadaşlar. Xiaomi Redmi Note 11'e format bu şekilde atılıyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın.